Arkadaşlar merhaba. 31 Mart 2023 Tüpraş'ın bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yapmış olduğu SPK yapmış olduğu başvuru onaylandı arkadaşlar. Bununla ilgili haberi size aktaracağım. Burada özet bilgi bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi hakkında. Şimdi arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %600. Bu onaylandı ve bununla alakalı haber sabah KAP'ta paylaşılmıştı. Öğleden sonra da bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi hakkında haber KAP'ta paylaşıldı. Şimdi yönetim kurulu 14 Şubat 2023 tarihinde karar almıştı. Kayıtlı sermaye tavanı 500 milyon TL, mevcut sermaye 275 milyon 256 bin 514 TL, ulaşılacak sermaye de 1 milyar 926 milyon 795 bin 598 TL arkadaşlar. Bedelsiz pay alma oranı %600, bunu tekrarlayayım. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi de 4 Nisan 2023 arkadaşlar. SPK'ya da 14 Mart 2023 tarihinde başvuru yapılmış. Yani yaklaşık arkadaşlar 15-16 günlük süreçte sermaye artırımı başvurusu onaylanmış ve bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi 4 Nisan 2023 olarak belirtilmiş arkadaşlar. Tüpraş'la alakalı bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım firma için ve yatırımcılar için de hayırlı olur. %600 oranında bedelsiz sermaye artırımı gayet olumlu arkadaşlar. Şirketlerle ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.